Gece, kışın, yaz, yaz, kış buraya geliyorlar. Suyu dışarı veriyorum, banyo yapıyorum. E bir de çamaşır suyu su almıyor. Soba su almıyor.
Su yok ya.
Böyle işte suyumuz yok işte. Çilemiz bu kadar. Çilemiz böyle. Suyu dışarı ve suyu güneşin önüne veriyorum, banyo yapıyorum.
Metre su taşıyorsunuz.
Bu ne çilemiz ya? Bize bir çare bulun.
Hadi şimdi yazın, kışı nasıl yapıyorsunuz?
E, kışı da gelir. Kışı daha zor.
O bir metre karı yarıp gelip burada su götürüyorsunuz.
He, karın içinde geliyor su götürür. Su götürür ne yapak?
Yani sayın
İzmir'de geliyorum, Muğla'da oturuyorum. iki bin on altıdan beri buradayım.
Ev yaptım, emekli oldum. Kardeşlerimle birlikte ev yaptık. Ben burada boş durmak istemedim. Ağaç diktim, ceviz yaptım, bahçe yaptım. Çok severek yaptım. Ama su yok. Ee, kaç yıl oluyor? dokuz yıl mı? sekiz yıl oluyor. Böyle sürekli buraya su içmeye, işte içmek için, yemek için, çay için burada götürüyoruz. Günde kırk dakika veya bir saat su geliyor. Haziran'da sonra, Haziran'a kadar suyumuz çok güzel. Ondan sonra suyumuz yok. kırk dakika, yirmi dakika böyle. Gelen misafirleri yolluyoruz. Suyumuz yok. Kızım geldi İzmir'de. Bir haftalığına geldi, iki gün durdu. Gitti, durmadı. Çok zor durumdayız gerçekten. Ee, Sayın Cumhurbaşkanı'na, valilere, herkese rica ediyoruz. Bize su çare bulun yani. Çok zor durumdayız. Gerçekten çok zor durumdayız. Yani çocuklarımız geliyor, gezmeye geliyorlar ama ikinci günü, üçüncü günü gidiyorlar. Su yok çünkü banyo yapacak, duş alacak suyumuz yok. Yani duşa girerken bile düşünüyoruz. Ee, nasıl çabuk çıkalım diye düşünüyoruz suyumuz olmadığı için. Böyle çekiyoruz çileyi. Ama köyümüzü de çok seviyoruz, bırakmak istemiyoruz.
Ben üç tane çocuğumu evde bırakarak sabah akşam çeşmeye geliyorum. Suyum yok, banyo yap- yapamıyorum. Çocuklarım okula gidiyor, elbise yıkayamıyorum. Yani buna bir çare bulun lütfen, rica ediyoruz. Halimizi görüyorsunuz. Bakın hani e, her şey ortada, yani yalana gerek yok. Güğümlerimiz de ortada, hani kadınlar da ortada. Yani sizden ricam e, lütfen buna bir çözüm bulun yani. Su sorunumuz çok yani.
E, depoyu e, tutup yirmi dört saatin içinde suyumuzu bırakıyoruz. Yani bu depo olmamış olsa insanlar evdeki evindeki suyu karşılayamıyor. Hidrafor takıp hidrafordan eve basıyoruz. yirmi dört saatte yaklaşık üç yüz dört yüz litre depoya su giriyor. Ve bununla idare etmeye çalışıyoruz. Bunu kendi imkanlarımızla kullanıyoruz. Ve zaten bu depo olmamış olsa inan ki banyo yapacak durumda değil insanlar. Bu sistemi de bu köye ben getirmeye çalıştım ki insanlar rezil olmasın. Yani görüyorsunuz, benim ülkemde bunun olmaması gerekir. Alt tarafta Fırat akar Suriye'ye, biz bakarız. İnsanlar gerçekten mağdur. Benim ülkemin böyle olmaması gerek. Yani anlatmaya gerek var mı? Yani görüyorsunuz. Kendiniz gidin depoya bakın. İleride bir kilometre ileride insanlar bidonla su taşıyor. Yani gerçekten utanılacak bir şey var şu anda buradaki yaşantının içinde. Yani siz kendiniz görün sayın yetkililer. Öbürü gitti. Bana ne diyor biliyorsunuz? Burası Mermerli Köyü konutları. Yaklaşık altmış hane var. Ama maalesef musluklarımızda bak, bak şu anda depoda gelen az bir su ondan sonra kendinde kapanıyor. Bak musluğumuz akmıyor, banyo yapamıyoruz. Kemağa gidip Kemah'ta su getiriyoruz.
En fazla. Çok yorucu. Hadi ha, kirve.